Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Roblox'un sunduğu eğlenceli dünyayı konuşacağız. Ama videoya başlamadan önce, eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız, lütfen hemen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hedefimiz 10.000 aboneye ulaşmak için desteğinize ihtiyacımız var. Ayrıca yorumlarınız bizi gerçekten çok motive eder. Roblox, son yıllarda oldukça popüler bir oyun platformu haline geldi. Siz de Roblox oynuyor musunuz? Roblox'ta en sevdiğiniz oyun hangisi? Oyun dünyası o kadar geniş ki, OBB'lerden tycoon'lara kadar her türlü oyun seçeneği mevcut. Hangi oyunlar sizin favoriniz? Hangi oyun modlarını denediniz ve hangi modlar size en çok keyif verdi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Roblox sadece oyun oynamakla sınırlı değil, aynı zamanda oyun tasarlama imkanı da sunuyor. Kendi oyun projelerinizi yaratmayı denediniz mi? Eğer yaratıcı bir projede yer aldıysanız, bu deneyiminizi bizimle paylaşın. Kendi oyununu yapmak, büyük bir yaratıcılık ve emek gerektiriyor, değil mi? Sizin deneyimlerinizi merak ediyoruz. Roblox'ta arkadaşlarınızla oynarken en çok hangi oyunları tercih ediyorsunuz? Birlikte oynadığınız oyunlar, eğlenceli anlar yaşamanızı sağlıyor mu? Belki de arkadaşlarınızla oynamak, oyun deneyiminizi daha da keyifli hale getiriyordur. Hangi oyunlar, arkadaşlarınızla en çok eğlendiğiniz oyunlar? Yorumlarda paylaşın, belki biz de yeni arkadaşlarla oynayabileceğimiz oyunlar keşfederiz. Roblox dünyasında sürekli olarak yeni güncellemeler ve etkinlikler de oluyor. Siz en son hangi etkinliklere katıldınız? Yeni gelen özellikler veya temalı etkinlikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tür yenilikler oyun deneyiminizi nasıl etkiliyor? Görüşlerinizi bizimle paylaşın, sizin deneyimlerinizi duymak isteriz. Videonun ortasına geldik ve hatırlatmak istiyorum. Hala abone olmadıysanız, hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abonelikleriniz, içeriklerimizi daha da geliştirmemize yardımcı olacak ve yeni videolarımızdan anında haberdar olmanızı sağlayacak. Son olarak, Roblox hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz, hangi konularda videolar çekmemizi istersiniz? Yeni oyunlar, yaratıcı projeler veya oyun stratejileri gibi konular ilginizi çeker mi? Bu konuda önerilerinizi yorumlarda bekliyoruz. Herkesin Roblox deneyimlerini paylaşmak ve yeni oyunları keşfetmek için sabırsızlanıyoruz.
Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Eğer bu tür sohbetlerin devamını istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 aboneye ulaşmak için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.